Süleymanpaşa'da yaşayan kıymetli hemşehrilerim, güzel bir cuma gününüz olsun. Güzel bir hafta sonunuz olsun. Öncelikle bunu söyleyeyim. Neredeyiz? Şu anda Demirli'deyiz. Demirli sırtlarındayız. Yaklaşık 2000 dönüm biliyorsunuz Süleymanpaşa Belediyesi'nin tarım arazisi var. İşte onlardan bir tanesindeyiz. Burada yulaf ekmiştik. Çok şükür artık biçime de başladık. Bu yıl itibariyle tarım arazilerimizden yaklaşık 2 milyon civarında bir gelir bekliyoruz. Aynı zamanda bunun yanında da çiftçilerimize destek olacak tohum desteğiyle ilgili özellikle çalışmalar yapıyoruz. Geçen yıl pilot çalışmasını yapmıştık. Bu yıl içerisinde yaklaşık 1000 dönüm yulaf ekilecek tohum dağıtacağız. Yine yaklaşık 2500 dönüm arpa ekilecek arpa tohumu dağıtacağız. Yaklaşık 500 dönüm fiğ ekilecek fiğ tohumu dağıtacağız. Tabii bunun yanında da bizim özellikle aşevimizde ürettiğimiz yemekleri üretiminde kullanılacak pirinç, fasulye, nohut, mercimek, sıvı yağ, un, bunlarla ilgili üretimlerimizi de kendi tarlalarımızdan ürettiğimiz ürünlerle yapacağız. Yetmedi. Yaklaşık her yıl 2500-3000 adet standart Covid haricinde ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza da erzak dağıtıyoruz. O erzaklarda kullanılan ürünler de bu tarladan yetişecek. İnşallah bu yıl içerisinde göreceksiniz. Paşa buğdayı, paşa unu, paşa yağısı, aklınıza gelen birçok kendi topraklarımızda ürettiğimiz birçok ürün inşallah artık belediyenin kendi tarlalarında yetişmiş olacak. Biz vatandaşımızdan aldığımız bu emanet tarlaları ekerek, biçerek tekrar vatandaşımıza hizmet amaçlı olarak geri döndürüyoruz. Yani birileri gibi tarlaları satmıyoruz. O tarlalarda ürün üretip vatandaşımıza faydalı olmaya çalışıyoruz. İnşallah çok daha güzel, çok daha ürünün kaliteli olan ürünleri de hep beraber yetiştireceğiz. Tabii bir yandan da biliyorsunuz seracılık faaliyetlerine de başladık. Bugün inşallah oraya doğrayacağım. Yaklaşık 60 dönüm bir serayla pilot çalışmasına başladık. Hedefimiz şu, eğer ki bölgede başarılı olabilirsek, biz İstanbul'un hemen dibinde bir iliz. İstanbul'un yaş sebze meyvesinin birçoğu Antalya Ege hattından geliyor. Ege Akdeniz hattından geliyor. Belki Süleymanpaşa'da bunu öncülük edebilirsek inşallah diğer ürünleri de, yani İstanbul'un devasa yaklaşık 20 milyon insanın yaşadığı İstanbul gibi bir şehrin birçok ihtiyacını karşılayan bir ilçe olmak istiyoruz. Hedeflerimiz büyük. Yükselen bir Süleymanpaşa için çalışıyoruz. Allah'ın izniyle hep birlikte bu şehri çok daha güzel yerlere taşıyacağız diyorum. Kendinize iyi bakın. Güzel bir hafta sonunuz olsun.